Selam millet, ben Yavuz. Minecraft Survival'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, oyundan çıktığımda şöyle bir şey yaptım. Yani ağaçlar büyüdü. Prof İlk videoya fo foto, kapak fotoğrafı koymak için yaptım bunu. Şöyle oyunun sesini de ayarlayayım, onu göstereceğim şimdi. İyidir. Şöyle kamp ateşi yaptım, hamak yaptım. Basit bir build var yani. Görerek bile yapabilirsiniz. Evet. Gittim şuralardan biraz maden yaptım. Demir topladım, onu pişirdim, direkt çıktım. Terakota topladım. Terakota burada. Evet. Belki bu ligde işime yarar. Başka yok. Şöyle atalım. Biraz yemek topladım. Gördüğünüz üzere bayağı. Şöyle uyuyalım. İnekleri getirdim buraya. Birkaç kez öldüm. Yanlışlıkla demir golemin yanında öldürdüm köylüyü. Yeşil köylüyü. Öldüm. Bir de madende creeper, zombi falan derken öldüm. Yani şu anlık yapabilecek bir şey var mı? Tarla yapalım. Bir de zombiden bir tane havuç düştü şansıma. Ya ben bile şaşırdım. Köyde de yoktu. Köyden şey pancar tohumu buldum. Evet. Köye bir bakalım. Evet gençler, samanları topladım. Videodan sonra, ilk videodan sonra köylüleri tıkadım. üç beş tane köylü tıkadım. Neyse o zaman yerimize geri dönelim. Burada görülecek bir şey kalmadı. Bir de koyun kırpmıştım, söylemeyi unuttum. Maden falan derken öyle. Bir de ilk videoyu atmam çok uzun sürdü. Normalde ben videoyu beş gün önce falan çekmiştim. üç gün önce atabildim. iki gün fark var arada. iki gün atmaya uğraştım, olmadı. Bilgisayarım çok iyi olmadığı için. Bir de şeker kamışlarını şöyle göstereyim. Koşamıyorum. Şeker kamışlarını böyle diktim, büyümüş. Kitaplık yaparken malum işimize yarayacak. Şunu şöyle çevirelim. İneklerimizi besleyelim. yirmi tane torç koydum.
Şimdi şöyle bir, bir de madene giderken her şeyimi kaybettiğim için bir tane taş kılıç yaptım, o da burada duruyor. Şeyleri satmıştım, buğdayları, beş tane de zümrütüm oldu. Şöyle ekilebilecek şeyleri alalım. Bu şeyleri falan. Evet. Bir tanecik çapa yapalım kendimize. Çapa yapalım. Kova yapalım bir de. Kömür. Şöyle bir tanecik kova yapalım. Güzel bir alan seçmemiz gerekiyor. Tarla yapabilmemiz için. Ben güzel bir alan bulayım. Hem de şeker kamışlarını kırayım olanlarını. Geliyorum. Evet gençler, geçici olarak tarlayı buraya yapmayı düşünüyorum. Yani küçük bir şey yapacağım şimdilik. İşimi görsün. Köylülerle alışveriş yapabileyim, bana yeter zaten. Buraları bir düzleyeyim. Şöyle yapsak. bir, iki, üç, dört. Şöyle. Şunları ekelim. Zorlamayacağım. Gece de oluyor. Şunları bitireyim de uyuyalım. Şöyle. Birkaç kemik tozundan zarar gelmez herhalde. Evet. Başka neler var? Bakalım şöyle bir. Sen git. Sen git. Şunları atalım mı? Şu havucu bir büyütelim de. Şimdilik bu kadar yeter. Zaten geçici olacağı için çok önem vermedim ama şuralarda da çok düzleyesim var. Buraları da bir düzleyelim ya, aynen. Ağaçlar çok sıkar. Belki birkaç elma düşüreceğim.
Evet, kaldı mı başka? Sanırım yok. İki stekte odunumuz oldu. İyi yani. Şunları çıkmak için kullanmıştım. Şöyle. Elma da topladık. Bayağı hiç bu kadar fazla çıkacağını tahmin etmemiştim. Servet yok. Bir şey yok. Sen niye hala gitmedin? Çünkü bak, başka yapabileceğimiz ne var? Başka yapabilecek. Evi erken diye düşünüyorum ama madene girelim o zaman biraz. Madene hiç girmedik. Bizim bir tane fazladan kazma ihtiyacımız var. Bir tane balta. Bir tane de kürek yaptım mı? Şöyle bir kazmalık da demir üzerimizde bulunsun, ne olur ne olmaz. Koyalım. Bir stek şeker kamışımız olmuş. İyi. Gece olacak sanırım da neyse, madende bir şey olmaz. Meşale ihtiyacımız var. Bir uyuyalım ama ne olmaz. O at ne haber ya? Yürü yürü yürü, öleceksin. Lazımsın sen bana. Başka bir eksimiz var mıdır? Yok. O zaman dalalım madene. Onu bul bulacağım ben. Eyvah. Bulduk da. Şöyle yok. Şöyle koyduk. Sen şöyle dur. Dikkatli olmamız gerek. Nereden geldiğimizi belli edelim mi? İşe yaramayan bloklar. Sen gel. Evet. Demirleri alacağım. Kömür istemediğimiz kadar var. Demir. Sağdan mı gidelim? Meşalem yetmeyecek. Biraz meşale kömür toplayayım.
Şöyle seni de katalım. Şimdi bu kadar yeter, geri dönerken alacağız da. Şöyle mob gelmesin. Bir seferlik aydınlatalım şuralara. Gidelim böyle o zaman. Allah'ım yarabbim ya. Neyse şu demirleri toplayalım. Vagon gidiyor hala. Onu buluruz ya, yakınımızda zaten. Sıkıntı değil yani. Şöyle bir sola gitmedik. Yani mum falan gelir. Ölmeyi istemiyoruz. Bir tane daha şöyle yapmaya gerek var mı? Sen bir git. Bu var. Vagon şöyle gidiyor aynen. O vagonu bulmamız lazım. Gel şöyle. Anlaşılan kazmalar yetmeyecek. Gideceğiz. Vay anasını be, ne demirmiş. Almaktan sıkıldım, bunlar çıkmaktan sıkılmadı. Enderman. Gece de olmamış, iyi. Tüm kömürleri de kullanmışız anasını. Demirleri ne yapacağız? Siz değerlisiniz, şöyle atayım size. üç, altı, gelin aynen. üç tane daha kazma yaparız bunu. Şöyle diyeceğim. At gitsin şu pişsin. Build yaparken işimizi görür. Envanterde kalabalık yapmasın şunlar. Şöyle alayım. Şimdi işimize falan yarar. Su almadık, su alalım. O zaman dümdüz on bire kadar gidiyoruz. Olsa mükemmel olur. Bir tane daha altın bulduk.
Okey, kaçtayız? Ay anayı sattım. yirmi dört. Şuraya ben bir bakayım. Şu elmas beni falan buluruz. Parkurum çok iyi değildir. O yüzden biraz nöplük olabilir yani. Çok şey yapmayın. Şu kömürleri, demirleri vesaire alalım. Evet gençler, şimdilik bu kadarlık kömür yeter diye düşünüyorum. Şöyle yapalım. Meşale iyi işte, şöyle devam edelim. İnelim şöyle başa. Burada bir şey yok, tamam. Buraya bir daha girmenin lüzumu yok diye düşünüyorum. Şuraya bir bakalım. Yanlış oldu. Kazmamız da kırılıyor. Oh, ölüyorum sandım. Şöyle bir yapalım. Tamam. Şöyle bir bakalım. Burası bir yerlere çıkıyor. Burada da bir şey yok. Lav işimize yarar belki. Hepsini döndürmeyelim. Obsidyene. Mod olsun istemeyiz. Redstone'ları alalım. Evet. Bir tanecik crafting table yapalım. Şöyle iki tane pickaxe yeter bize. Bu oradan madene çıkmasaydık iyi olurdu ya. Böyle zor olur buraları ayıklaması. Elmas kazma falan. Sıkıntı büyük. Kaçtayız? on üç. Şöyle bir on ikiye indik mi?
Buraya küçük bir lobi oluşturacağım. Kaç blok gideyim ileri? Şerit madenciliği yapacağım arada, onu söylemedim. Bir burası sayarsan iki, üç. üç buradan gidersek üç, dört, yedi. bir, iki, iki, üç. Buraya küçük bir build yaparız. iki, üç. Bakalım on ikideyiz aynen. Şöyle bir yapalım. Shift'e basmıyorum zannettim. Ödüm bokuma karıştı. Allah'ım. bir, iki, üç. Yapalım o zaman buraya kadar. Şöyle başlayalım. bir, iki, elli blok gideceğim her taraftan. Evet, elmasımızı bulduk. iki, üç, dört, beş, beş tane elmas bulduk. Bakalım daha var mı araya sıkışan. elli. Hadi bir tane, bir tane daha benden olsun hadi. Şöyle. Evet. Şurayı şöyle bir kapatalım. Bir tanecik de küçük bir böyle şuraya bir sandık atalım mı? Üstümüz fazla olursa. Mesela şu gereksiz. Bunlar gerek mesela. Yok. Şöyle bir yapalım. Redstone'lar zaten bayağı işimize yaramayacak şu anlar. Şu anlık konuşamıyorum. Heyecan hep bunlar, heyecan. O zaman elmas kazmamızı yapalım. Çıkmadı.
Şöyle biraz obsidyen toplayayım. Büyü masası ne olur ne olmaz. Bir tane de portal yapacak kadar. Evet. Şimdi şöyle yapalım. Lav kovasını pişiririz. Bir tane daha yapalım. Lavla pişirelim. Bir tane daha kova yapalım. Lavla pişiririz, daha mantıklı. Obsidyen topladım, çok yoruyor adamı ya. Şöyle o zaman gece değil sanırım. Şunları da alayım da.
Rahmetliyi nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik. Götün önde gideniydi.
Eyvah. O zaman şöyle bir gidelim. Bir tane küçük bir fırın sistemi yapalım geçici. Evet. Şimdi seni alacağız. Tekli yapalım, aynen tekli. Sen de gel. Şöyle geçici olacak bu da zaten. Şöyle yaptık. Şöyle. Aynen, gerek yok. İk-, ikiliye gerek yok. Şöyle. Buradan verince neye gidiyor bakalım. Yakıta gidiyor aynen. Yakıtı yandan vereceğiz. Ama şimdi değil. Önce pişirmeye başlayabilmemiz için yakacakları vermemiz gerekiyor. Şöyle gelin siz. Sen şöyle. Haydi. Sen de gel. Şöyle seni de koyalım diyeceğim de. Siz gidebilirsiniz. Siz. Neyse şunu da atalım da piştiği kadar pişer. Şöyle. Bu yeter zaten.
At şunu şurada, fazlalık olmasın. Evet gençler, bugün bu bölümlük benden buraya kadar. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.